İnsanın kalbine daimen dört şey iner. Yağmur yağar gibi. Durmamaca dört şey iniyor. Birisidir Cenab-ı Hakk'ın marifeti, Allah'ı anlamak, bilmek, büyüklüğünü anlamak, peygamberlik ne demek, Kur'an ne demek bu gelir. Bu kime gelir? Bundan meşhur, en ziyade evliyalara gelir. Çünkü o Allah'tan başka kimseyi bilmez. Daimen Allah'ı düşünür. Oturup da konuştuğu vakit onu konuşur. Niçin? Kalbine o geliyor. İkinci de ilim gelir. Adam bakarsın ki tahsile ondan sonra marakı çok. İlimle uğraşıyor. İlim de onun kalbini okşar, bakar ki tam istediğin adam. Bazı ikisi de olur bir adamda. Hem Cenab-ı Hakk'ın marifeti hem de ilim cem eder. Üçüncü bir şey var ki gaflet gelir, dünya muhabbeti. Evliyaya gelir, kabul etmez kalbi onu. Okumuş iyi uslu adamlara gelir, o da kabul etmez. Nereye gidiyor? Bir de gavurların kalbine gidiyor. Bakıyor ki iyi, paradan, maldan başka hiç dertleri yok. Gavurlarla ona benzer Müslümanların kalbine girer. Bunlar oturdukları vakit paradan başka bir şey bilmezler. İşleri güçleri bu. Kimi dolandıracağım, kimi aldatacağım, malımı nasıl artıracağım, hep dertleri bu. Dördüncüsü de münafıklık, dedikoduluk gelir. Bakarsın, gavurun kalbine gider, gavur kabul etmez. Çünkü her gavur fitne olmaz ki. Gavurun derdi para, kabul etmiyor. Evliya hiç kabul etmez. Tahsili yüksek olan iyi adamlar da kabul etmez. Nereye giriyor? Münafıkların kalbine giriyor. <clears throat> Bunlar hiç durmazlar bakarsın. Mahallesini azdırmaya uğraşır, karıştırır. Olmadı mı memleketi karıştırır. Memleketi yapamadı mı dünyayı karıştırmaya başlarlar. Maazallah bunların yerleri cehennemin en aşağı katıdır. Her gavurdan daha aşağı. Bundan fena ahlak yok. Onun için dua nedir? Ya Rabbi kalbimi münafıklıktan temizle. Dilimi yalancılıktan temizle ya Rabbi. Amelimi gösterişten kararla. Bir şey yaptın vakit sen rızayı barin için yapın. Böyle dua edeceksin.
Hoca Efendi bu dua değil mi? Allahümme tahhir kalbi minen nifak ve amine minel riya ve lisanı minel kezib ve ayneyne minel hıyanet.
Aferin, aferin. Keşke hepsi böyle ezberleseler. Bir insan Cenab-ı Hakk'a tövbe etti mi, yalvardı mı Allah kabul ediyor bak buyuruyor. Evet. Cenab-ı Peygamber ne buyuruyor? İnsanoğullarının hepsi kabahatlidir. Kabahatli insanların en hayırları tövbe eden. Aman ya Rabbi affet beni diyen buyuruyor. Cenab-ı Hakk'a yalvardın mı? Ya Rabbi cahillik yaptım, edepsizlik dedim mi? Cenab-ı Hak kabul ediyor. Seviyor hem de bu kulu.